Merhaba arkadaşlar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 19 Ocak BİM aktüel ürünlerini şöyle hızlıca yakından inceleyeceğiz. Şöyle ilk ürünümüz bukle belirginleştirici Schwarzkopf'tan 16.90. Şöyle dudak koruyucu 10.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle renk çeşitlerini görüyorsunuz. Siraseptin papatya özlü el kremi 1.95. Şöyle Slazenger erkek deodorant 14.90 bu ürünün fiyatı. Maskeler var bu hafta. Kendi maskeni kendin yap. Şöyle bir ürün toz şeklinde kendi maskenizi kendiniz yapıyorsunuz. 15.90. Bir de böyle kirli hazır maske geliyor. 2.95 bu ürünün fiyatı. Şöyle ağız bakım suyu Colgate 9.95 bu ürünün fiyatı. Şöyle diş macunu yine Colgate beyazlatıcı etkili diş macunu 9.95. Şöyle Wilkinson tıraş bıçağı seti onlu paket yine bu ürünün fiyatı da 9.95. Şöyle sprey kolonya geliyor. Deep Fresh sprey kolonya. Farklı koku çeşitleri var. Papatya var, lavanta var. Şöyle bakalım. Yasemin var. Bir tane daha örnek olması için bakalım. Şöyle mandalina kolonyası var. 5.95 bu ürünün fiyatı. Kadife tokalar, kadife eşyalar geliyor bu hafta. Şöyle tokalar, küpeler, kadife tokalar, küpeler, kurdelalı küpeler 6.95. Şöyle bir çeşidi var. Yuvarlak, alt tarafında şöyle kurdela şeklinde. Şöyle bunun siyah rengi mevcut. Bir de farklı bir kurdela çeşidi daha var. Şöyle. Bunun yine lacivert rengi var. Bir de bordo rengi var bu ürünün de. Bunların ürün başına fiyatı 6.95. Şöyle kadife çanta geliyor. 14.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi içinde çok fazla bir gözü yok. Tek göz. Çıt çıtlı diyebiliriz. Şöyle kadife taç çeşitleri geliyor. Bunun da yine siyah ve bordo renk çeşitleri mevcut. Şekil olarak da bir böyle düz, bir de şöyle örgü modelli var. Bunların da fiyatı 9.95. Şöyle organizerler geliyor makyaj malzemeleriniz için. İki çeşit var. Prizma organizer.
6.95. Bir de şöyle ruj organizeri var. Bunu da yine farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Dik tutabilirsiniz, yan tutabilirsiniz. Şöyle bakıyorum. 8.95'e kirli krem geliyor. Dermokil kirli krem. Yine de bunun da 3 çeşidi var. Aloe veralı bu. Bir de şöyle zeytinlisi var. Bakıyoruz. Bir çeşidi daha var. Bu da avokadolu kirli krem. Mehmet Aydın bıttım sabunu geliyor. Dörtlü paket. Zeytinyağlı sabun ve bıttım sabunu iki çeşidi var. 11.90 bu ürünün fiyatı. Marselyas duş jeli ikili paket. Şöyle organik karpuz ve fesleğen. Diğerine bakalım. Frenk üzümü ve nane özlü. 18.90 bu ürünün fiyatı, ikili paket şeklinde, ekonomik paket şeklinde. Saç bakım ürünleri geliyor bu hafta. Şöyle durulanmayan krem 19.90, saç bakım kremi ve saç bakım şampuanı 17.90 olarak fiyatlandırılmış. Şu saç bakım şampuanı, saç bakım kremi, bir de şöyle durulanmayan saç bakım kremi var. Bunun fiyatı da 19.90. Bunlar da bu şekilde fiyatlandırılmış. 1 litrelik Karayel şöyle bidon limon kolonyası 14.90 bu ürünün fiyatı. 4 litrelik Komili sıvı sabun. Bu ürünün fiyatı ise şöyle beyaz çeşidi de var, badem özlüsü. 15.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle inceleyebileceğimiz tekstil ürünlerine bakalım. Bebek bornoz geliyor, penye şeklinde bu. Pardon, bebek tulum geliyor penye şeklinde. Şöyle ince bir penye kumaşı var. %100 pamuktan üretilmiş. Kız çocuklar için şöyle pembe renk tonda, erkek çocuklar için mavi renk tonda. Bu ürünün fiyatı 29.90. Yine kız ve erkek çocuklar için iç çamaşır seti şöyle 9.95. Şöyle bayanlar için çorap ve kız çocuklar için çorap 4.95'te o ürünlerin fiyatı. Erkekler için üçlü çorap geliyor. Güzel kaliteli ürünler, %77, %78 ve %79 pamuk oranları olan çoraplar. Üçlü çorap seti 9.95. 3.95'e şöyle diz altı çorap geliyor çocuklar için. Onların da çeşitlerini şöyle göstereyim. Ürün başına fiyatı 3.95. Şöyle genel itibariyle diz altı çoraplar figürlü olduğu için bunlar da böyle çeşit çeşit renk ve figürleri var. 3.95 bu ürünlerin fiyatı.
Şöyle 3.45'e ters havlu çorap var bayanlar için yine. Bunun da yine farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Şöyle renk çeşitlerini biz sizlere yakından göstermeye çalışıyorum. Bisiklet yaka fanila 12.90. Bunun da yine 3 renk çeşidi mevcut. Beyaz, siyah ve gri olarak. Bir de şöyle askılı atlet şeklinde var. Bu ürünlerin %40'ı pamuk, %60'ı polyester. Şu erkek atletlerinin ve fanilalarının. Şöyle yedili çorap seti çocuklar için. Şöyle 17.90 bu ürünün fiyatı. Kız çocuklar için ve erkek çocuklar için şöyle farklı renk seçenekleri mevcut. Şöyle kadın soket çorap üçlü. Şöyle gördüğünüz gibi kalın. Genel itibariyle bu haftaki ürünlerde çoraplar hakim diyebiliriz ve pamuk oranları yüksek. Gayet güzel ürünler. Bir de şöyle soft yine kadın soket çorap ama soft biraz daha yumuşak bir kumaş, ince bir kumaş. Bunların fiyatı da 8.95. Diğer üçlü soket çorabın da fiyatı 8.95'ti. Şöyle kız ve erkek çocuklar için atlet geliyor 6.95 ürün başına fiyatı. Şöyle bunlar %100 pamuktan üretilmiş. Bu haftanın diğer bir ürünü ise diş macunu, şarjlı diş macunu Oral-B'den. Üretimini Braun'un yaptığı Oral-B diş fırçası. İki başlık içinde yedek başlığıyla birlikte geliyor. Bir de çocuklar için olanı geliyor. Şöyle erkek çocuklar için Şimşek McQueen, kız çocuklar için Elsa'lı. Bu ürünlerin fiyatı 129 TL. Yetişkinler için ve çocuklar için olanların fiyatları aynı. Şarjlı Oral-B diş fırçası 129 TL. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. 20 Ocak aktüel ürünlerinin ikinci videosunu da yarın yayınlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.